Hareket Partisi Antalya Milletvekili. Bu komisyonda Şahin Tin, Ahmet Çolakoğlu ve ben bir önceki komisyondan kalan üç milletvekiliyiz. Ve bu geçen kanun da bir önceki kanun da geçtiği komisyondayız. Tarihin nasıl cilvesidir ki o dönemde bu Trendyol yine ismiyle bahsedilen şey, bunun yasası diye söylenerek bu kanuna itiraz edenler, bugün de bu kanunun değiştirilmesine de itiraz eden yine aynı. Bu oy birliğiyle geçmedi. Yani komisyonda itiraz şerhleri de vardı. Çünkü e, burada doğru olan şu: biz gelmemiş bir lisansın parasını gelmiş gibi düşünerek gidersek burada yanlış yapıyoruz. Yani bunu bilin ki atıyorum vergi dilimine yüzde yirmi diye bir sürü arka kapıdan dolanacak, bunu on dokuz nokta dokuzda tutacak ve o yirmi olmayacak. Yani olmayan, biz arka kapıdan dolanılmasın ve en azından ihracata destek olsun, sistem öyle yürüsün istiyoruz. Yoksa burada bir şirketin geliri ya da gideri kime ait olduğu bizi ilgilendiren bir şey değil. Asıl olan Türk hukuk sistemi. Yani dünyanın gelecek bütün firmalarının buradaki hukuka inanmaları gerekiyor. Biz de Sanayi Ticaret Komisyonu olarak, Bilgi Teknolojileri Komisyonu olarak e, biz de bunu sağlamakla mükellefiz. Yoksa kişilerin ne olduğu ya da ne düşündükleri bizi çok gerçekten ilgilendirmiyor. Yani kimse sanki bu yirmi altı milyar lira bu para toplanmış lisans, biz bundan vazgeçiyoruz gibi bir algı var. Böyle bir şey kesinlikle yoktur. Yani bunlar o rakama gelmeden ellerindeki sistemle bunu kapatacaklardır. Biz arka kapıdan dolaşmasınlar diye, yani vicdanımız buna, eğer vicdanımızla ilgili bir sorun varsa herkes bunu burada dile getirsin ve biz kimsenin sözcüsü falan da değiliz. Hiçbir firmanın sözcüsü olamayız. Biz e-ticaret pastasını büyütürken, burada mal satarken istiyoruz ki bu insanların sorumluluğu olsun da Türkiye'nin beş yüz milyar, biraz önce değerli vekilimin de söylediği beş yüz milyar dolar ihracat rakamına gidebilmenin yollarından birisi. Tek başına burası değil. Yani biz ihracatı aldır, artırmadan bu pazar yerleri sadece gelip bizim paramızı alıp giderlerse bu da bizim için gerçekten zor bir konu olacak Türkiye için. Türkiye evet dediği gibi biraz önce başkanım da söyledi, Ümit Bey de söyledi. Yani bu insanlar başka şeylerin gelir buradaki bir firmayı X bir firma satın alır. Yani kurduğunuz ne yapacaksınız, o firma başka firma satın aldı diye ona da mı yabancı gözüyle bakacağız? Yani biz istiyoruz ki Türk şirketlerine yabancı firmalar da ortak olsunlar, büyüsünler. Yani bunun için ne kadar çok unicornlarımız olsun, yani dünyada söz sahibi olsun. Bu komisyonun görevi de bu. Yani biz burada aslında bu kanunda, yani ana fikrinde ben inanmasam bu kanuna ben de onay vermem. Eğer ana fikri alınmış bir lisansı biz bu parayı almaktan vazgeçiyor, devlet yirmi küsür milyar lira zarar ediyorsa evet buna ben de kabul etmem. Ama bunu alınmayacak bir para.
Yani bu lisansın yani bir şekilde bunu oluşturmayacak bu kadar para, biraz önce söyledik kurumlar vergisi, yani yirmi milyar liradan bahsediyoruz. Türkiye'nin en büyük şirketlerinin verdiği kurumlar vergisi bile bu kadar. Yani bu birazcık hayali. Bir önceki, ha şunu söylerseniz katılırım. Bir öncekilerde bu baremin, bir önceki komisyonda yani o kanun çıkarırken bu barem yüksek tutulmuş derseniz ben buna katılırım. Yani burada yani biz olmayacak şeylerle o dönemdeki, size net söylüyorum, komisyon üyesindeki Cumhuriyet Halk Partisi arkadaşlar da aynısını söylediler. Dediler ki biz siz bunu bir firmaya karşı çıkarıyorsunuz. Şimdi işin garibi aynı şey yine aynısı. Yani burada bence e, amaç Türkiye'nin önünü açmak ya da e-ticaretin önünü açmaksa evet, ama kimseye imtiyaz sağlayacak durumda da burada olmadığımızı belirtmek istiyorum.
Evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.